Hocam sekiz Eylül röportajımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Eylül röportajına hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum.
sekiz E'ye tek bir cümle söyleme hakkınız olsa ne olurdu?
sekiz E'ye tek bir cümle söyleme hakkınız olsa <laughs> ne olurdu?
Tek bir cümle söyleyecek olursam ders dinlemeye zor ikna ediyorum.
Dilerim kendiniz gibi insanlarla karşılaşırsınız. Çok iyi insanlar
sekiz E okulun en neyidir? Bana göre sekiz E okulun en sevimlisi.
sekiz E okulun en mük sınıfıdır. Mükemmel.
Hocam sekiz E hakkında ne düşünüyorsunuz?
sekiz E hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dediğim gibi sekiz E benim için sevimli bir sınıf.
Evet, sekiz E'de bence çok kıymetli öğrenciler de var ee, ve onlarla ders işlemeyi seviyorum. Kıymetli olan ve kendini kıymetli hisseden öğrencilerle ders işlemekten memnunum, mutluyum.
En yaramazı kim?
Erdem ve tayfası.
En kabadayısı kim?
Ben. Bütün kızlar.
Kuralı yok, kuralı yok. Hayat senin gibi delisi yok. Yaşıyorum gelişine, takılıyorum kafama göre, kafama göre, kafama göre. Karışmasınlar, dokunmasınlar. Ben böyle keyfime bakıyorum. Bozuk düzen, öylesine takılıyorum kafama göre, kafama göre, kafama göre.